I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Orta hangara ben giriyorum.
Ya neyse en son
Yarım saatten nasıl sökeyim? Niye gelmiyorsun Allah size?
Karşımda adam var şurada.
Watch out!
Sen mi vurdun? Başkasına mı?
Yok, bot vurdum. Şu ön taraf. Önümde adam var.
Onu ben alayım.
Can var mıymış onda?
Bakayım var, al şunu. Bir de şu var. Bunun enerji lazım mı?
Enerji lazım tabii, canıma bak.
Alacağım.
D B S var, dikkat et.
Hangardan oynarız bunları.
Ahmet gel şu konteynerların oradan gidelim.
Tamam. Geliyorum.
Oo, burada güzel lootlar varmış. Hemen al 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 al.
Bana sıktı adam.
Baydım.
Help!
Ben
Vay canına! Ne diyor bu?
önümde.
Watch out!
Şurada.
Öyle.
İçeriye gir.
Şu M dört mü ya?
yedi altmış iki var mı?
Yok.
Yok. Son iki K.
Var.
Şunlar da vardır ya. Dur dur, bunlar da vardır al.
Thank you.
Kit lazım. <clears throat>
Al al kit at. Cam fullleyici attım.
Kötüymüş lootları.
Adam geldi. Telde herhalde. Telde.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Teldeler şu an iki kişi.
Sıkalım. E S vurdum birine de hiç can olmaması lazım. Nasıl yetişeceğiz? Bomba gider mi ki oraya?
Yo yo, uzaktan oynayak bunları. Bunlar tehlike yukarıda.
Gitti. Çok da güzel dalmıştık. Direkt bitirseydik.
Şu sağdan ateş eden kim ya? Bot mu gerçek? Önce şu sağdakini halledek. Gel Ahmet.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ahmet dikkat et bak, bu çatıdakiler tehlike. Şu sağdaki adam oynamamız lazım da şu arkadan gideceğiz, gel. Hah, hangarların orada bir yerde herhalde.
Evet evet, şu mavi şey var ya, ona çıkmıştı.
Nerede abi bu lo? Evet, önümde bir yerde.
Hmm.
Sağda. Dikkat et.
E S vurdum. Canı çok az, canı çok az. H S yedi.
Nerede? Sağda konteynerların orada mı?
Evet.
Watch out!
Şurada.
Arkaya kaçmış.
Aynen olabilir. Benim yakınlarımda.
Yo, yo, burada bir ses alıyorum ben şu an. Ah be.
Sağdan geliyor açıktan. Helalsin.
Biz neyiz ya?
Şu enerjiyi de içeyim de.
Bu arada bayağı bir kit tarzı şeylerim var, atabilirim.
La polis geliyor!
Hadi be. Aa ne oldu lan? yedi kill mi oldu? Adamı ezdim. Önümde bir yerde.
Anam hiçbir şey alamıyorum.
Fişek var.
Fişek varmış.
I got supplies.
Adam nereden geldi? Bu evin içinden geldi.
Kornaya basa basa geldim ya. Alanı karşıya verdi. Köprüden geçmemiz lazım.
Vallahi elli mermi grozam var. Parçalarım adamı.
Tekneyle mi geçsek?
Yo, biz er meydanında savaşırız.
Aa, adamlar orada, gördün mü?
Çok sıkamadım adamlara ama biraz azaldı canları.
Bir de şuraya yattı.
İki kişiydi galiba bunlar.
Diğeri nerede? Aynen iki gördüm. Aa, Ahmet gel gel geri gel. Geri gel. Ahmet geri gelmen lazım, yukarıya çık.
Dur, sis var mı ya? Ben çok saçma oynadım.
Niye indin aşağıya sen?
Adam var mı falan filan.
Evde muhtemelen.
Bir tane yedi. Raşla raşla raşla.
Var.
Acaba onlar şey miydi? Takım arkadaşları mıydı?
Takımdırlar, açıktan geliyorlardı ve sıkan yoktu.
Direkt eve kafa at, tamam mı?
Eve değil mi?
Eve kafa atıyorsun direkt. Solda.
Direkt çıkma, direkt çıkma, direkt çıkma. Tamam.
Nerede diğeri? Heh, gördüm.
Bunlar çok ayrı gayrı oynuyor herhalde.
Bomba atacak. Bomba atacak, dikkatli ol. Şeyde, mantarın orada gördüm.
Alt kattayım. Ben de sağdan rushlıyorum, sen sol.
Nereye gitti lan bu?
E nerede?
Öbür kilim niye gelmedi benim?
Bilmem.
Şu tarafta adam mı var yoksa kaldırdılar mı birbirlerini?
Marked a location.
Aracı alsana abi.
Hepsi farklı bir takım falandı herhalde.
Köprü pususu yemeyiz inşallah.
Yiyebiliriz.
Solda değil mi alan? Aa, adam var.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hı, şimdi siz naneyi yemediniz mi?
Ee, şimdi yedik sizi. <laughs> Yedik sizi.
Help!
Nereden vurdu lan?
Ee, kes geri çekildim iyice.
Gel.
İyi mermisini harcıyor.
Sağa doğru gideceğiz, tamam mı? Burada durmayacağız.
Ara-
Thank you.
Hemen koş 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 koş. Can basmadan koşman lazım.
Araç.
Şimdi yere yat bir yere.
Neyse.
Sağda adamlar var. Sağa gitme gitme gitme. Şu tepeye çıkmamız lazım. Gel.
Dur, basmam lazım. Sen bana yaklaşsana. üç saniye, iki, bir.
Tamam.
Lan arabanın benzini yok.
Benzin bitti.
Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta yolda kaldık. Yolda kaldık. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
La polis geliyor.
Adamlar tepeye çıktı.
Tamam, çok iyi. Ya aslında alana mı gitsek ki ya? Ahmet. on altı saniye var. Alana doğru koş yeğenim.
A few moments later.
Ha, önümde biri yatıyor.
Aşağı atlıyorum. Helal.
A V M'si olan var, dikkat et. Evlere gösterme.
Yine onlarda.
Hep de bizi vermiyor. Sağ, en sağdan gel Ahmet, en sağdan.
<clears throat> Mantar da dışarıda. Ben bir son enerjileri basayım.
Mantarda adam mı var?
Yok, mantar alan dışında. Varsa bilmiyorum.
E, yerimizi gördüler. Ya biz soldan gidek ya, gel gel gel. otuz sekiz saniye. Burada arkadaşı var herhalde.
Solda çok açıkta bu arada. Ev direkt görüyor orayı.
Bunun burada bir yerde arkadaşı var.
Burada da kesin karşılaşırız ya biriyle.
A V M'si var. Önümde ya.
Bura alanda buralar. Aha bize verdi. Bize verdi ya.
Ben sol tarafları alacağım.
Sağdaki A V M'li var ya, onu bir görseydim.
Aha adam var. Önümde adam var.
Help!
Şu ağaç.
Aha.
Watch out!
İşaretleyemiyorum. Bu ağaç işaretledim.
V S S'le takılıyor adam ya. Aşağıdaki A V M'li aldı herhalde.
Hadi yaparsın. Bomba falan var mı?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Yan lan.
Patlayacak.
Bir anda silahla çıkarsa sıkıntı olur.
Patladı.
Aha, bombaya gitti, çok iyi be.
Helal be.
Win nokta com.
We're the best.